Of ne olacak halim, gene bir laf duydum, kırıldı belim. Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Gelenden gidenden of haber sorarım. Zaydem bu halta
Bayram koş!
oluyor gelin. Zaydem bu halta oluyor gelin.
Zahide! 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 Zahide? Bacı? Zahide?
Ezeli de deli deli
Bacı?
gönül ezeli çiçek kadar döktü mola gazeli.
Zahide? Bacım! Bacım!
Çiçek kadar döktü mola
Zahide! Bacı!
gazeli.
Zahide!
Dolaştım alemi oy gurbet gezeli, bulamadım zahir benden güzeli.
Oh! Ay! Ay kardeş!
Bulamadım zahir benden güzeli.
Ay! Ay kardeşim! Allah hayır! Hayır! Allah Allah! Ulan! Zahide!
Zahide. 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 Çok korkuttun bizi ama bak. Bak. Bak üşümüşüm de. Üşümüş. Benim bacım üşümüş. Üşümüş benim bacım. Bak anam da çok merak etti seni, biliyor musun bacım? Delirdi sen böyle. Allah Allah'ım yok Allah'ım. Yok Allah'ım yok. Zahide. Zahide. Oy kurban olurum ben sana güzel bacım. Zahide duyuyor musun beni? Zahide oy. Hadi bak kalk bak anam bizi bekliyor. Hadi hadi. Kalk Zahide kalk.
Gurbet ellerinden o
Allah Allah benim güzel kardeşim. Ay benim güzel kardeşim. Ay. Ay ana. Ana yetiş ana başımıza ne geldi ana yetiş başımıza ne geldi.
Zahide kurbanım hep bende kusur.
Ama ben seni ellerimle gelin edecektim.
Eğer anan seni seni bana verirse nem
Ay. Ay alınla duvarla verecektim.
el kadar
Ay. Ama benim kardeşim daha çok küçük. Çok küçük benim kardeşim.
bitmiyor.
Eğer ona bir şey olursa ben yaşayamam. Razca ölür.
Kötü şeyler düşünme Mahmure teyze.
Nasıl düşünmeyeyim Ayşe? Bu saat oldu yok ortalarda. İçim sıkılıyor Razca. Yüreğim sıkışıyor. Benim kızımın başına bir iş geldi. Başına bir iş geldi. Kızımın başına bir iş geldi. Bir iş geldi.
Sabret.
Ah. Ah.
Özür dilerim. Özür dilerim.
İmam Efendi.
Derenin orada da yok.
Aşağı köyde de yok. Yukarı tarafta da yok.
Kuzum. Başına bir şey geldi yavrumun. Bir şey geldi.
Dur bakalım ahretlik arıyorlar. Sağ salim bulup getirirler inşallah.
Getirirler. Getirirler inşallah.
Merak etme.
Zahide. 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 Zahide! Ah! Zahide! Ah! Ay!
Gelmiş canım almaya,
Yok! Acele yok!
benim can vermeye de dermanım mı var efendim oy.
Bayram yok! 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 Yok efendim yok! Muhtar yok!
Can alıcı gelmiş canım almaya, benim can vermeye de dermanım mı var efendim ey, ey, ey. Canım efendim oy, oy, oy.
Zahidem! Yavrum!
Bu dünyanın hesabını bizden isterler.
Yavrum! Ah! Ah nazlı kızım benim! Kim kıydı sana? Haceli! Kim kıydı yavruma? Söyle! Söyle! Kuzum! Yavrum! Yavrum! Yavrum!
Benim ipek yüklü kervanım mı var efendim oy, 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 oy.
Ah, ah benim nazlı kızım. Ne oldu sana?
Harami var dey de korku verirler.
Güzel gözlü kızım.
Benim ipek yüklü kervanım mı var efendim ey, ey, ey.
Nazlı kızım.
Canım efendim oy.